Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda beş emtia, esasında dört emtia çünkü W T I ve Brent petrol ikisi de aynı emtiaya ait. W T I ile başlayalım. Covid döneminde Mart iki bin yirmide yükseliş trendine başladı ve yüz yirmi iki dolarlara kadar gitti. Bu bölgeye geldiğinde bir başarısız tepe yaptı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yükseliş kanal desteğini aşağı doğru kırdı ve yükseliş trendini sonlandırdı. Düşüş trendine başladı. Ne zaman? Gördüğünüz gibi Mayıs-Haziran iki bin yirmi iki ve düşüş trendi arkadaşlar yetmiş dolara kadar devam etti. yetmiş altı dolarda önemli bir yatay destek vardı. Onun altında tuzakları gördük. Şuraları ayı tuzağı olarak adlandırıyorum ve düşüş trendinin bu bölgede sonlandığını gördük. Bakın arkadaşlar, şurası bir başarısız dip. Düşüş kanal direncinin yukarı doğru kırılması, şu bölgede de düşüş kanal direncini kırdı ve düşüşte oluşan son tepenin üstüne çıkılması ve düşüş trendi bitti. Şimdi yatay harekete gidiyoruz ve yatay harekete giderken şu kanalın içinde yukarı doğru hareketimiz devam ediyor. Peki ne bekliyoruz? Yaklaşalım son tarafa. Bakın kanalı bu. Burası kanal desteği, burası da kanal direnci. Az sayıda test edilmemiş dikkat ederseniz ve kanal direncinden yüz günlük E M A'da geçiyor. Kanal direncini test etmiş, oradan aşağı doğru dönmüş ve kanal desteğinde de yetmiş altı dolar yatay desteği var. Arkadaşlar buraya kadar gevşeme beklerim. Bu kanalın içinde kanal desteğine geldiği zaman yeniden kanal direncine doğru dönüş göreceğiz. Dönüş görmemiz gerekir. Arkadaşlar W T I'da dikkat edilmesi gereken şudur. Bu desteğin kırılması durumunda yeniden düşüş trendi başlayabilir. Çünkü bakın burada düşüş trendindeyiz. Yatay harekete girebiliriz. Yeniden düşüş trendi başlayabilir. Yatay hareketten sonra yükseliş trendi de başlayabilir. Düşüş trendi de başlayabilir. Onun için arkadaşlar bu destekler kritiktir. Bu desteklerin altına sarkmayı yeniden düşüş trendinin başlaması olarak değerlendirmek gerekir. Bu dirençlerin kırılmasını da yukarıya doğru artık yatay hareketin bitip yükseliş trendinin başlaması olarak algılamak lazım. Mutlaka arkadaşlar hem long hem short pozisyonda stop loss'lara ve ayı ve boğa tuzaklarına karşı Temkinli olmak zorundayız. V T I'den sonra Brent petrole bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok farklı değil. Burada da Mart iki bin yirmide başlıyor trend. Biraz daha yukarı yüz otuz dolara kadar yükseliyoruz. Ve burada da aynı olaylar gelişiyor. Bir başarısız tepe ve yükseliş kanal desteğinin kırılarak düşüş trendine girilmesi. Ve son tarafa geldiğimizde de şöyle şuraya bir düşüş kanal direnci korsak çok daha net olur arkadaşlar. Ve bakın son tarafa geldiğimizde aynı V T I gibi bir başarısız dip, düşüş kanal direncinin yukarı doğru geçilmesi, düşüşte oluşan son tepenin üzerine çıkılması. Ve burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta, artık düşüş trendi bitti ve yataya yakın aynı V T I gibi çok hafif yukarı bir kanal. Bu kanalın içinde hareket ediyoruz. Ve dikkat edin, yüz günlük E M A da gene burada aynı V T I gibi kanal direncinden geçiyor. Test ettik kanal direnciyle yüz günlük E M A'yı, aşağı doğru döneceğiz. Burada seksen dolara kadar gevşemenin devam etmesini beklerim. Ola ki aykırılık yapmaya niyetlenirse seksen beş dolarda tutunup yukarıya doğru bir yükseliş gelebilir. Onun için eğer short pozisyon açması düşünülüyorsa Brent petrolde mutlaka arkadaşlar şöyle seksen sekiz doların üzerine bir stop loss konulması lazım. Ve burada da beklentim V T I gibi gevşemenin devam etmesi ve şu kanalın desteğine gelince gene yukarıya doğru dönülmesidir. Üçüncü olarak arkadaşlar koton, pamuğa bakalım. Bakın burada da aynı olay. iki bin yirmi Mart'ıyla bu emtiada da yükseliş trendi başladı ve son tarafa yaklaştığımızda bakın burada da aynı şey. Burada da bir başarısız tepe var ve bir down gap var gördüğünüz gibi. Kaçış boşluğu, buraya tükeniş boşluğu demek belki daha doğru olacak arkadaşlar çünkü çok geniş. Ve arkadaşlar düşüş trendi başlıyor. Düşüş trendinin sonuna geliyoruz. Neden? Nereden bildik? Bakın arkadaşlar şu bölgede dipler daha yukarıda oluşmaya başlıyor. Sadece dipler değil, esasında tepelerde de bir daha yukarı doğru zorlama var. Ve düşüş kanal direncimizi de şu bölgede kırıyoruz. Önemli bir yatay destek seksen bir dolardan geçiyor. Bunun da üstüne çıktık. Şurası arkadaşlar bir ayı tuzağı. Şimdi şu bölgede dikkat ederseniz düşüş trendi bitti ve bir yükselen üçgen formasyonu söz konusu. seksen sekiz doların üzerine çıkarsak şu bölge arkadaşlar yetmiş iki dolardan seksen sekiz dolara on altı dolar yüksekliği, dolayısıyla formasyon hedefi seksen sekiz, doksan sekiz, yüz dört dolar olacak. Ama tabi buraya giderken Şu doksan altı dolarda yatay güçlü bir direnç bölgemiz var ve iki yüz günlük E M A'da burayı güçlendiriyor. Sonuç arkadaşlar seksen sekiz seksen dokuz doların üzerine çıkıldığı zaman burada doksan altı dolar direnç bölgesine doğru bir hareket, yukarı doğru hareket beklenir. Burayı geçmek kolay değil. Birinci testte denemede kıramayabiliriz. Tekrar gevşeyip ikinci denemede kırılabilir. Ama seksen sekiz seksen dokuzun yukarı doğru geçilmesi doksan altıya doğru pamuğu götürür arkadaşlar. Arkadaşlar kahveye bakalım. Kahvede Covid'le beraber iki bin yirmi başlarında yükseliş trendine girdi. iki yüz altmış dolarlara kadar yükseldi ve gördüğünüz gibi iki yüz, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç dolar aralığında uzun süre yatay kaldı. Bu yatay hareket bandının desteğini kırarak düşüş trendine girdi. Gördüğünüz gibi düşüş trendinde yüz kırk dolarlara kadar yaklaştı. Buradan yukarıya doğru döndüğünü ve düşüş kanal direncini kırdığını görüyoruz. Ve yükseliş yüz yetmiş üç dolardan geçen önemli bir yatay dirence yaklaşmış durumda. Göstergelere bir bakalım. Bakın arkadaşlar şu bölgede fiyat daha düşük seviyede dipler yaparken gösterge dipleri hem on dört hem yirmi sekiz günlük R S I dipleri daha yukarıda. Ve şu anda fiyat şu seviyeye göre daha aşağıda olmasına rağmen R S I daha yukarıda. Ve R S I'lar olumlu konum güzel değerlerde sert yükseliyorlar. Stochastic Slow aşırı alım bölgesine girmiş durumda. Ve de M A C D. Bakın arkadaşlar M A C D hasta onaylı altut var. M A C D'de al var, onayı da büyük ihtimal pazartesi günü gelecek. Göstergelere bakmaya devam edelim. Momentumlar. dört momentumda yüz referansının üzerine dik bir şekilde çıkmışlar. Ve A D X yirmi beş seviyesinin üzerinde, A D X R'nin üzerinde, D I artı yukarıda. M A C D'de sıfırı kesiyor. Arkadaşlar bakın sarpı sardan da al sinyali var. Göstergelerin durumu gördüğünüz gibi oldukça kuvvetli. Kahvede arkadaşlar yüz yetmiş üç dolar direncini kırarsak şaşırmayacağım. Kırılmasını bekliyorum. Düşüş trendini bitti demek için diğer şartlar karşılanmamış olacak. Başarısız dip olabilir. Teknik analizde her zaman için istisnalar vardır. Burada arkadaşlar yüz yetmiş üç dolar direncinin göstergeler kırılacağını gösteriyor. Ve bu yüz yetmiş üç dolar direnci kırıldığı zaman yukarıya doğru hareketin en azından yüz doksan dolar seviyesindeki iki yüz günlük E M A'ya kadar devam etmesini beklerim. iki yüz günlük E M A geçilebilirse iki yüz iki dolar Eski yatay hareket bandımızın destek bölgesi şimdi bize direnç olarak çalışacaktır. Buğdaya bakalım arkadaşlar. Wheat. Gördüğünüz gibi burada yükseliş trendi Covid'den önce esasında başlamıştı iki bin on dokuzun başlarında ve burada da diğerlerinden çok farklı değil. dört yüz elli doların altından başlayan yükseliş arkadaşlar bin üç yüz altmış dolarlara kadar gitti. Şu bölgede bakın başarısız tepeyi yaptı. Başarısız tepeyi yaptı ve yükseliş trendinde oluşan son dibin altına sarkarak yükseliş trendini sonlandırdı, düşüşe geçti. Arkadaşlar yedi yüz elli dolarla dokuz yüz otuz dolar arasındaki şu bölgede buğday yatay hareket etmeye başladı. Bakın arkadaşlar, fiyat daha düşük seviyede dipler yaparken gösterge dipleri daha yukarıda oluşuyor. Bu biliyorsunuz pozitif uyumsuzluk ve dönüş sinyalidir. Ve bu pozitif uyumsuzluk sadece on dört günlük R S I'da değil yirmi sekiz günlük R S I'da da var. Ve stokastik slow çok dik şekilde yükseliyor. Bakın aşırı alım bölgesine yaklaşmış. M A C D aslında onaylı alt tut var. M A C D'den de al sinyali gelmiş. Henüz onayı yok. Momentumlara bakalım. Bakın momentumlar yüz referansının üzerine çıkmak üzere arkadaşlar. Sonuç olarak arkadaşlar bu bölgede yukarı doğru hareket beklentisi çok daha güçlü ve şu yatay hareket bandının direncine doğru dokuz yüz otuz dolara doğru bir hareketin başlamasını bekliyorum. Burada alınacak long pozisyonun stop loss'u mutlaka arkadaşlar şuralarda bir yerde bu long pozisyon için stop loss düşünülmelidir. Bakın yedi yüz yirmi dolar civarında mutlaka bir stop loss bulunmalıdır. Burada beklentim yukarı doğru hareketin devam etmesidir. Gördüğünüz gibi şu kısa düşenin zaten üzerindeyiz. Ama biraz daha net bir şekilde arkadaşlar bir başarısız dip görmek isterim burada. Ve bu başarısız dipten sonra düşüş kanal direncinin yukarı doğru kırılıp düşüşte oluşan son tepenin geçilerek kurallara uygun bir şekilde şu yatay hareket bandının direncine doğru hareketin başlamasını beklerim. Bu hareketin bu şekilde başlaması için de şu bölgede bir başarısız dip bekliyorum. Ama yukarı doğru o başarısız dip gelmeden yedi yüz altmış doların üzerine çıkılması durumunda da o dip beklentisini iptal edip long pozisyon açılabilir. Evet arkadaşlar, buğdayın teknik analizini de sonuçlandırdık. Siz siz olun, gerek long gerek short pozisyonlarda mutlaka bir stop loss'unuz olsun. Terste kaldığınız zaman sigorta devreye girsin ve zararınız büyümeden pozisyonunuzu kapatın. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.